Evet. Seçimlerin sonucu gösteriyor ki görev birlik olmak. Bu bizim en önemli görevimiz. Dün de söyledim. Dün de söyledim. Şampiyon olana kadar bayram yok, kutlamak yok. Sayın Ali Koç 7 senelik başkanımız. Bu bir bayrak değişimi. Onun Fenerbahçe'deki tecrübeleri bizim için çok önemli. İstiyorum ki Fenerbahçe'nin tüm başkanları koşulsuz birlik beraberlik olsun. Ben daha önce de söyledim, birlik beraberlik çok önemli diye. Bu konuda son derece samimiyim. İnşallah Ali Bey'le olan dostluğumuz daha da güçlenir ve kupayı beraber kaldırırız. Üç başkan beraber kaldırırız. Bu benim en büyük hayalim. Teşekkür ederim. Biz bu birlik beraberliği sağlarsak da bundan sonra düşmanlarımız düşünsün. Yeter ki biz bu birlik beraberliği sağlayalım. Teşekkür ederim.